<sighs> Havalar ısındı. O havuz kapalı, bu havuz kapalı. Ne zaman açılacak canım bunlar? Aa. Neyse canım. Ben de kendi bahçemde güneşlenirim. Hı. Hmm. Sonuçta yaza bembeyaz girecek değilim herhalde. Tabii ki de bronzlaşacağım. <sighs> Ay, ay, üf, çekil, çekil, ay. Ay, git sinek git. Ay, bir rahat vermedin. Aa. Ay git git. Hı? Aa! Ay git. Git. Ay. Hmm. Neyse. Sinek de gitti herhalde. Eh, biraz da arkamı yakayım. Hmm. Pati git. Git dedim. Pamuk git. Ref ref. Yef yef. Ref. Şşt, pişt, pişt. Kulağımın dibinde havlamayın bakayım. Hadi bakayım. Pişt, pişt. Ref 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 ref. Git başımdan. Ay. Bu koku ne ya? Üf. Ay, bunu hanginiz yaptı? Of, inanılır gibi değil. Ay.
Merhaba Barbie. Ah, Barbie kıpkırmızı olmuşsun.
Hı? Ay, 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 ay. Aa, merhaba Defneciğim, hoş geldin. Ay, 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 ay.
Barbie, sen ne sürdün vücuduna böyle ya?
E, şey, yaza bir şey kalmadı. E, ben de bronzlaşmak için yağ sürdüm. Ah, ama çok acıyor.
Barbie, bronzlaşmaktan sen ziyade pişmişsin. Hmm, bu zeytinyağı mı?
Ha, evet, zeytinyağı. E, çabuk bronzlaştırıyor diye biliyorum ama.
Seni çabuk pişirmiş.
Ve bronzlaştırmamış. Ay, ben şimdi ne yapacağım? Of, çok acıyor.
Bize aloe vera bitkisi lazım. Barbie, senin bahçende aloe vera bitkisi var mı?
Ee, şuradaki ağacın yanında var galiba.
Ağaç burada. İşte burada. Biraz alayım. Aldım. Jelini çıkartalım.
Gel bakalım Barbie. Yanık yerlerini sürelim ama ilk önce omzunu açman gerekiyor.
Tamam. Ay. Ay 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 yavaş.
Tamam. Yavaşça sürüyorum.
Ay çok serin, güzel güzel geldi. Ay ay
Bu cildine çok iyi gelecek.
ay.
Bacaklarını da sürelim.
Ay ay, ay serin serin çok iyi geldi bu.
Hmm, şöyle. Barbie, bundan sonra güneşlenirken daha dikkatli olup yüksek faktörlü kremler kullanmalısın.
Haklısın. Üf, ben de bu yemeklik yağı kullanarak bir an önce bronzlaşacağım sandım. Ama kendime zarar vermekten başka hiçbir şey yaramadı. Uf.
Barbie ve en kısa sürede de bahçeni temizlemelisin.
Ah. Pamuk mu pati mi? Acaba hangisi yaptı bu sürprizi bana? Haklısın hayatım. Onu da hemen temizleyeceğim.